Merhaba, ben Demircan Taş. Önümüzdeki dönem Anima Okul'da üç D Max ve V-Ray ile mimari görselleştirme üstüne beraber çalışacağız. Mimari görselleştirme aslında özünde bir hikaye anlatma. Bunun için öncelikle tasarım materyalini okumayı, anlamayı ve yorumlamayı öğreneceğiz. Bu materyal peçeteye çizilmiş bir eskiz de olabilir veya üç boyutlu bir materyal de olabilir veya bir AutoCAD çizimi de olabilir. Bunların hepsini okumayı ve tasarımın özünde yatan mesajı anlamayı öğreneceğiz. Sonrasında bu tasarım materyalini üç D Max ortamına taşıyacağız. Taşıdığımız bu materyal üzerinden modellerimizi ve sahnemizi oluşturacağız. Bunun için Max'in poligon modelleme, spline modelleme ve prosedürel yöntemlerini kullanacağız. Hatta proje gerektirirse parametrik sistemler kurmayı dahi öğreneceğiz. Max'te modellerimizi oluşturduktan sonra biraz daha e, V-Ray'e odaklanacağız. Burada V-Ray'in sunduğu hızlı ve güçlü araçları kullanacağız. Bunun için V-Ray'in shader'larını kullanmayı öğreneceğiz. Bu shader'ları modellerimize doğru U V kaplamayla aktarmayı öğreneceğiz. V-Ray ışıklarını ve kameralarını kullanmayı öğreneceğiz ve V-Ray'in ayarları üzerinde duracağız. Bütün bu araçları noise, flicker ve benzeri sorunları yaratmayacak şekilde kullanmayı öğreneceğiz. Render ayarları üzerinde detaylı duracağız. Burada hedefimiz belirleyici olacak. Söz konusu print olduğunda farklı, animasyon olduğunda farklı, fotorealistik bir sonuç olduğunda farklı, stilize bir sonuç olduğunda farklı hareket etmeyi öğreneceğiz. Sonrasında post process'te işimize yarayacak temiz ve detaylı materyali elde etmeyi öğreneceğiz. Ardından post processing üzerinde biraz duracağız. Projemiz üzerinde render'dan sonra gerekecek revizyonları yapmaya ek olarak post process'te gerekli dramatik efektleri veya daha hafif efektleri kullanmayı öğreneceğiz. Bunun için lens efektleri, derinlik, ışığın manipülasyonu gibi konular üzerinde duracağız. Bütün bu araçları hızlı ve efektif kullanmayı öğreneceğiz. Dönem boyunca yaptığımız projelerin de birikimiyle dönem sonunda elimizde güçlü bir portfolyo olacak ve mimari görselleştirme konusunda profesyonelce çalışmayı öğrenmiş olacağız.